Çeşme.
Değişik bir stilde yani.
Evet, değişik bir stil. Lale devrinin etkileri hemen çiçeklere, motiflere, her yöne yansır. Hemen Küçük Ayasofya Camii'nin yan tarafındayız. Sokak girişinde bakın güzel sadaka boşluğu da olan bir yerdir burası. Şu kase amacıyla yapılmış olabileceği gibi pek çok çeşmede de sadaka bırakılsın diye sadaka boşluğu olarak da musluğun, o lülenin hemen üstünde bunlar yapılır. Kitabesi de çok güzeldir. Kitabesine birlikte göz atalım. Diyor ki bakın, Mecmaul bir.
Mecmu.
Bir ne demektir? Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbune. Sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe birre, gerçek iyiliğe ulaşamazsınız. İşte bu da mecmaul bir. İyiliğin, güzelliğin toplandığı yer. Kerimul ahlak, güzel ahlakın toplandığı kişi. Menbaul cud, cömertliğin kaynağı. Amimul ihsan, bütün ihsanı umuma kaplanmış olan, yani yaptığı ihsanlardan herkes faydalanan. Amim, umumi kelimesinden aklımıza gelsin. Amme hizmet ederiz mesela. Amim bu, umumi, herkese şamil anlamındadır. İşte amimul ihsan. Kimmiş bu? Sahibul hayr, hayır sahibi. O cemiul asar, güzel eserler sahibi. Asar eserler demektir. Cemil güzel demektir. Yani hem namı Habibur Rahman. Hem nam ne demektir? Namdaş demektir. Namdaş ne demektir? Adaş demektir. Adaş ne demektir? Aynı adı taşıyan demektir. Bazen kitabelerde semi kelimesi geçer. O da adaş demektir. İşte bu hemnam. Adaş kimin adaşıymış? Habibur Rahman. Rahman'ın sevgilisinin adaşıymış. Rahman'ın sevgilisi kimdir? Peygamberimizdir. Peygamberimiz Habibullah, Habibur Rahman olarak bilinir. Bu sebeple de bu çeşmeyi yaptıran kişinin adı neymiş? Mehmet'miş. Yani Muhammed. Peygamberimizin adı Osmanlı'da Mehmet olarak geçer. Yani Muhammed aslında Mehmet. Dolayısıyla bir Mehmet Efendi çeşmesiyle karşı karşıyayız. Mehmet Efendi yaptırmış Lale devrinde 1700'lerin başlarında. Kıldı bu çeşmeyi safı icra, bu safi çeşmeyi icra kıldı diyor. Ecrini hak vere enharı cinan. Enhar nehirler demektir. Nehir kelimesinin çoğulu. Cinan cennetler demektir. Yani bu çeşmeyi yaptırdığı için çeşme suyla alakalı olduğundan dolayı o cennette güzel nehirler kendisine verilsin ki Kur'an-ı Kerim'deki en meşhur cennet tasvirine gönderme yapılmıştır. Cennatu adnin, o cennetler ki tecri min tahtihal enharu, altlarından ırmaklar akan köşklerin bulunduğu cennetler tasviri çok geçtiği için bakın o ifade var. Sonra teşne leb Hamdi dedi tarihini, yani susuz Hamdi, hani teşne az önce bir kitabede daha geçmişti, susuzluk çekmek demektir. Ataş kelimesi, arabaya yol verebilir miyiz? Araba geçecek galiba, o geçsin, yolu açalım. Teşne lebler diye geçer. Gönlü susamışlar diye de bazen hani teşne diller şeklinde de geçer.
Evet. Dolayısıyla dudakları susamış olan, susuzluk çeken anlamındadır. Ama burada şiiri yazan Hamdi Efendi'nin adı burada geçmiş. Çünkü dedi tarihini diyecek. Oradan anlıyoruz. Şu çizginin anlamı nedir? Sene. Bravo Ülke abla, bu sene demektir. Sene böyle yazılır. Yani Arapçada sene şu uzunca bir çizgi sin harfidir. Sonra da şurada bakın bir ufak tırtık var. Sonra ne ifadesi var. Çeşmeyi, maı, hayat, hayat suyu demektir. Ma su. Hayat suyu oldu revan. Revan olmak ne demektir? Akmak demektir. Yani hayat suyu buradan aktı. Su hayatın kaynağı ama aynı zamanda ab-ı hayat insana ölümsüzlük veren su demektir. O yüzden çeşmelerde sık sık oradan akıtılan normal bir suyun, çeşmenin sanki ab-ı hayat suyu gibi güzel olduğu, insana ölümsüzlük iksiri gibi geldiği bize bir benzetmeyle anlatılır. İşte bir zamanlar İstanbul'umuzun güzel Lale Devri çeşmelerinden bir tanesinden işte buradan su akmaktaymış. Mehmet Efendi de bu çeşmeyi yaptırmış. Şimdi yan taraf